Merhaba. Yolculuğumuz boyunca sık duyacağın kelimelerden biri olan olumlamayı en sade haliyle anlatmaya çalışacağım. Genellikle en sade haliyle ifadesini kullanmamın sebebi bu konuların çok karmaşık şekillere sokulmasından kaynaklı. Nedense konu ruhsal yolculuk ve iyileşme olduğunda süslü, abartılı, gizemli kelimeler ve söylemler kullanmak şartmış gibi davranıldığı için bu konular olduğundan daha zor, daha ulaşılamaz ya da ücretli bir yardımcı olması gerekiyormuş gibi duruyor. Ancak işin aslı elbette öyle değil. Genelde satıcılar bir ürünü pazarlamak için süslü anlatımlara ihtiyaç duyarlar. Bu noktada sana satmaya çalıştığım bir şey olmadığı için en sade haliyle anlatmak benim için sorun teşkil etmiyor. Gerçi biraz da biz insanlar ücretliyse gerçektir, etkilidir, pahalıysa kalitelidir düşüncesinden yola çıkarak bu karmaşık söylemlere prim veriyor olabiliriz. Her neyse, gelelim olumlamaya. Nedir bu olumlama? Aslında hepimiz bazen o ya da bu şekilde kendi kendimize konuşur ya da düşünürüz. İşte olumlama bu eylemi bilinçli olarak pozitif yani iyi şeylerden bahsederek yapmaktan ibaret. Sanırım bu da biraz aşırı sade oldu. Hadi biraz daha detaylandıralım. Olumlama bir kişinin kendi zihnine bilinçli olarak pozitif, destekleyici ve güçlendirici cümleler söylemesi veya düşünmesidir. Temel amacı olumsuz inanç kalıplarını dönüştürmek, özgüveni artırmak ve zihinsel odağı olumlu yönde değiştirmektir. Meditasyonda olduğu gibi olumlama da herhangi bir dine ait değildir. Daha çok psikoloji, kişisel gelişim ve bazı spiritüel yaklaşımların kesişiminde duran bir tekniktir. Ama bazı inançlarda olumlamaya benzer eylemler elbette mevcut. Ancak olumlama ne dualarla ne de meditasyonla karıştırılmamalıdır. Çünkü birbirlerinden farklıdır. En belirgin fark şu ki dua, zikir genellikle kutsal metinlere veya inanç temelli ifadelere dayanır. Olumlama ise daha çok kişinin kendi seçtiği, bireysel olarak güçlendirici cümlelerdir ve dini olmak zorunda değildir. En çok karıştırıldığı tekniklerden biri de manifest tekniğidir. Ancak manifest ve olumlama çok benzer olsa da aynı şey değildir. Olumlamanın çok eski tarihlere kadar uzanan bir geçmişi olsa da bugünkü haline geldiği dönüm noktası, yani modern anlamda ilk kullanımı 1900'lerin başlarında Fransız eczacı Emil Coué tarafından gerçekleşmiş. O dönemde ve sonrasında olumlamayla ilgilenen başka gruplar ve isimler de mevcut. Ancak Emil Coué hastalarına tedavi sürecinde pozitif telkinler vererek iyileşme oranlarını artırmış. Coué'nin ünlü formülündeki olumlama cümlesi şöyle: Her gün her bakımdan daha iyiye gidiyorum.
Bu cümlesi modern olumlama tekniklerinin öncüsü sayılmış ve sonrasında birçok yazar ve grup olumlama ifadesini ve tekniklerini kişisel gelişim yöntemi haline getirmiş. Günümüzde yaşamın zihin gücüyle şekillenebildiğine dair birçok kitap ve bilimsel araştırmalar da mevcut. Bilimsel olarak olumlamanın etkisinin beynin nöroplastisite özelliğine dayandığı belirtiliyor. Nöroplastisite özetle beynimizin kendini yeniden organize etme gücü. Yaşadıklarımızın, deneyimlerimizin sonucunda beynimizdeki aktiviteleri değiştirme yeteneği. Yani beynimiz düşünce ve deneyimlere bağlı olarak yeni sinir bağlantıları oluşturabilir. Düzenli tekrarlanan olumlu ifadeler bu yeni bağlantıların pozitif yönde kurulmasına yardımcı oluyor. Yani olumlama, bilinçaltı programlamada beynimizin tekrar eden düşünceleri gerçek gibi algılayabilmesini kullanarak olumsuz otomatik düşüncelerin yerine yapıcı düşünceleri yerleştirmemize yardımcı oluyor. Mesela iyi insanlarla tanışıyorum olumlaması seni farkında olmadan sosyal fırsatlara daha açık hale getiriyor. Pozitif iç konuşma rahatlamanı sağlarken hem ruh halini hem de beden sağlığını olumlu etkiliyor. Olumlama aklıma gelen başıma geliyor niteliğinde kendini gerçekleştiren kehanet etkisi oluşturuyor. İnanç davranışı, davranış da sonucu etkiliyor. Haliyle olumlu beklenti olumlu eylemleri tetikliyor. Kısacası olumlamalar pazarlandığı gibi gerçekliği büyülü sözlerle değiştirmek değil, beynimizin filtrelerini, odağını ve tepkilerini yeniden düzenleme yöntemidir. Temelini ve nasıl olduğunu anladığın an itibariyle kimseye bağımlı kalmazsın. Şimdi öncelikle doğruları ve yanlışlarıyla olumlama nasıl yapılır, hangi teknikler kullanılır biraz ondan bahsedelim. Sonrasında Emil Coué'nin yöntemi üzerinden bir örnek anlatmaya çalışacağım. Olumlamalar kısa, net ve şimdiki zaman kipiyle ifade edilir. Olumlu bir dil kullanılır. Düzenli tekrar edildiğinde bilinç altında yeni düşünce yolları oluşturur. Örneğin başarılıyım yerine başarısız değilim demek etkisizdir. Kendime güveniyorum, sevgi ve bollukla çevriliyim, hayat bana güzellikler sunuyor gibi olumlu ve muhakkak şimdiki zaman kipi kullanmalısın. Başarılı olacağım demek yerine başarılıyım demelisin. Çünkü beyin gelecek zamana itilen ifadeleri henüz olmamış olarak algılar. Olumsuzluk eklerinden kaçınmalısın. Korkmuyorum demek yerine kendimi güvende hissediyorum demelisin. Çünkü beyin korku kelimesini yine de görsel ve duygusal olarak işliyor.
Olumlamalarının içine muhakkak duygunu katmalısın. Örneğin kendimi huzurlu ve güvenli hissediyorum gibi duygusal bir olumlama beynin limbik sistemini aktive ederek daha hızlı etkiler ve sonuçlar elde etmeni sağlar. Olumlamalarını kısa ve net tutmalısın. Uzun cümleler yerine akılda kalan ifadeler seç. Bu sayede zihnin hızlı kavrar ve tekrar etmen kolaylaşır. Bu konuda geldik en önemli kısma. Ne olursa olsun olumlamalarını kendi kelimelerinle oluştur, hatta yaz. Başkalarının yazdığı çok profesyonel ya da güzel görünebilir ama seni etkilemeyebilir. Kendi dilin ve duygun kendi bilincinle daha kolay, daha güçlü bağ kurar. Bu konuda yaşanan en büyük sıkıntı genellikle neyi istediğini bilmene rağmen olumlama cümlenin doğru olup olmadığından emin olamamak. Çünkü ben dahil kim ne anlatırsa anlatsın bu cümle ve teknik kalıpları senin hayatına ve isteklerine uymayabiliyor. Böyle bir sorun ya da karmaşa yaşarsan başlangıç için yazdığın olumlama cümlelerini bana ulaştırabilir, aklına takılan her şeyi sorabilirsin. Elimden geldiğince seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi uygulama yapabileceğin birkaç farklı teknikten bahsedelim. İlki ayna tekniği ve gerçekten çok etkili ama göründüğünden zor bir yöntemdir. Bu teknikte düşünce ve isteklerine göre belirlediğin olumlamaları aynaya bakarak yüksek sesle söylersin. Aynadaki kendinle olan göz teması söylediğin ifadeyi beyninin benim gerçekliğim olarak algılamasını kolaylaştırır. Bu sebeple çok etkilidir. Zor olan kısmı kendi gözlerine bakarak bunu tekrar edebilmektir. İkincisi yazma tekniği. Etkili ancak biraz zahmetlidir. Tekrarın gücünü kullanır çünkü her gün aynı olumlamayı bir deftere çok sayıda yazmak zihinde iz bırakır. Numerolojiye göre 11, 33, 55 gibi tekrarlar önerilir ancak o konuya girmeyeceğim. Çünkü buradaki konu yazdığın sayının neye bağlı olduğundan ziyade istikrarlı şekilde tekrar etmen ve emek harcamandır. Olumlamanın bu tekniğinde bir sayı dayatması yoktur. Üçüncü olarak ses kaydı ile telkin. Pratik, eğlenceli ve kolaylıkla uygulanabilir bir tekniktir. Kendi sesinle olumlamalarını kaydeder, kulaklıkla dinlersin. Kendi sesinle olması önemlidir ancak daha önemli olan kendi olumlama cümlelerinin olmasıdır. Başkalarının olumlama ses kayıtlarını dinlemek zararlı olmayabilir. Ancak hazır ve genel bir kalıpla oluşturulduğu ve kendi cümlelerin olmadığı için fayda sağlamak açısından herkese uygun olmayabilir. Bununla birlikte kendi sesinle kaydettiğim bir olumlamaya kıyasla daha az etkilidir ve süreci uzatabilir.
Ses kayıtlarını özellikle yatarken düşük sesle dinlemek bilinçaltına daha kolay işler. Aynı zamanda birçok işi yaparken de bu kayıtları dinleyebilirsin. Bu tekniği kullanmak gibi bir düşüncen olursa nasıl yapabileceğine dair bütün detaylar için bana ulaşabilirsin. Son olarak görselleştirme ile birleştirme. Burada biraz hayal gücünü ve odağını kullanman gerekiyor. Olumlamayı söylerken gerçekleşmiş halini gözünde canlandırmalısın. Şimdiki zaman kipleri kullanarak etkilediğimiz beynimize görselleştirmeyi dahil ettiğimizde çok daha hızlı sonuçlar elde ederiz. Çünkü görsel ve duygu birleşimi olumlama etkisini katlar. Bu arada görselleştirme ile birleştirme dediğim bu teknik manifest tekniği ile çok benzerdir ancak yine de aynı değildir. Tüm bu yöntemler için geçerli bir öneri olarak olumlamayı sanki şu an olmuş gibi söyle ama içinde duygu ve detay mutlaka olsun. Mesela sahneye çıktım, alkışlar kulaklarımda, göğsüm hafifçe kabarıyor ve gülümsüyorum gibi duygu ve canlandırma yapmak çok daha etkilidir. Zamanlama olarak sana en uygun zamanı seçebilirsin. Fakat sabah uyanır uyanmaz bilinçaltı olumlamaya daha açıktır. Uyumadan hemen öncesi de bilinçaltının programlamaya en açık olduğu zamanlardır. Bunların haricinde gün içinde stres anlarında da olumlamaya başvurabilirsin. Örnek olumlamalara gelince. Şu anki modern kişisel gelişim ve olumlama tekniklerinin temelini attığını düşündüğüm için Emil Coué'nin yöntemine bağlı kalarak bir olumlama örneği vereceğim. Çünkü onun yöntemi hem basit hem de beyni gerçekten yeniden programlamaya yönelik çalışıyor. Günlük uygulanması gereken bir olumlama örneği olacak ve kendi isteklerine göre cümleleri değiştirebileceğini unutma. Hazırlık aşaması şöyle. Sessiz bir ortam seç. Gözlerin hafif kapalı, omuzların rahat olsun. İstersen eline küçük bir ip veya boncuk dizisi alabilirsin. Emil Coué'nin yönteminde 20 tekrar var ve bunun için 20 düğümlü bir ip kullanıyormuş. Şimdi biraz bekle, nefesini yavaşlat. Bir süre özel bir şey yapmadan sadece sakinleş. Sonrasında 4 saniye nefes al. Nefesini 4 saniye tut ve 4 saniyede ver. Bir süre bu ritimde nefes al. Bedenin bu nefes ritmine alıştığında ana olumlama cümleni 20 kez tekrar et. Emil Coué'nin orijinal cümlesi her gün her bakımdan daha iyiye gidiyorum. Bu cümleyi kişiselleştir. Örneğin başarı ve özgüven için her gün her yönden daha başarılı ve özgüvenliyim olumlamasını kullanabilirsin. Bu olumlamayı sabah uyanınca ve gece yatmadan hemen önce uygula. Yani olumlamanı günde 2 kez 20 tekrar olarak yap. Her tekrarında sanki zaten olmuş gibi hafif bir gülümseme ve görüntüsünü hayal et.
Tekrarları yaparken ipteki boncukları, düğümleri tek tek kaydırabilirsin. Ses tonun yumuşak ve ritmik olsun. Böylece telkin etkisi artacaktır. Bilmen gereken en önemli detay, olumlamayı inanma baskısı olmadan yap. Çünkü Emil Coué'nin bulgusu şu: zorla inandırmaya çalışmak bilinç altında direnç yaratır. Bu yüzden olumlamalarını bu bir tohum, zamanla filizlenecek yaklaşımıyla söyle. Mümkünse olumlamanı diğer tekniklerle de destekle. Mesela her gün olumlamanı 10 kez deftere yaz. Haftada birkaç kez aynaya bakarak söyle. Kendi sesinle kaydet ve özellikle yatarken dinle. Süreç olarak önerim, beyninde kalıcı iz bırakması için en az 20 gün boyunca aynı olumlamayı kullan. 20 gün sonra dilersen yeni bir olumlamaya geçebilirsin. Emil Coué, küçük, düzenli tekrarların mucizeler yarattığını gözlemlemiş ve savunmuş. Yani günde birkaç dakikalık bilinçli tekrar, saatlerce zorlanmaktan çok daha etkili. Bu konuda Emil Coué'ni benimsememin sebebi yönteminin sade ve başarılı olması. Aynı zamanda şahsen ve önerdiğim kişilerde işe yaradığını gözlemlememden kaynaklı. Ayrıca günümüzde bu konularla ilgilenen kişilerin kendilerine maddi ve manevi bağımlılık yarattıklarını göz önünde bulundurursak eğer, kendisine şifacı mısın diye sorulduğunda hayatımda hiç kimseyi iyileştirmedim. Tek yaptığım insanlara kendilerini nasıl iyileştirebileceklerini göstermek diyebilen birinin yöntemini benimsemek yanlış olmasa gerek. Emil Coué'nin yöntemine bağlı kalarak sağlık, enerji, bolluk, özgüven, para, kişisel güç, aşk, ilişki, mutluluk, ruhsal huzur gibi konularda kullandığım, önerdiğim olumlama cümlelerini öğrenmek istersen örnek olması açısından yollayabilirim. Bana ulaşman yeterli. Ancak dediğim gibi bu örnekleri yollasam bile içindeki kelimeleri kendi hayatına göre değiştirmen çok daha iyi olacaktır. Ayrıca unutmadan meditasyon ve olumlama da aynı şey değildir. Kısaca bakacak olursak olumlama zihne yeni ve pozitif düşünceler yüklemek, meditasyon ise mevcut sistemi sakinleştirip gereksiz düşünceleri temizlemek olarak değerlendirebiliriz. Geldik sona. İzlediğin ya da dinlediğin için teşekkürler. Bir sonraki video çakralar serisine başlamadan değineceğim son konu olan spiritüalizmle alakalı olacak. İlgini çekerse o videoda görüşmek üzere.